Evet, kaldır. Eyvah! Eyvah! Bahsettiğim şey gerçekleşti ve kırıldı. Motherfucker baby. Kırdık. Ya aman. Ah.
Touchable handlebars.
Ah. Herkese günaydın. Bugün bir AVM otoparkında test yapacağız. Biraz boşluk arazi bulalım kendimize. Burada ufak tefek zıplamalar. Bayağı. Aa, giderken ön kaldırmak lazımmış. Oo. Ben solağım ya. Böyle önce AVM otoparkını size tanıtalım. Metro AVM, Metro City. Sadece arkadan çekişli olsa ön kaldırmak daha mı kolay olur acaba? Evet. Evet, kaldırıyoruz ama çok kısa mesafeli. Kısa mesafede kaldırabiliyoruz. Evet, bize izin ver. Oo. Düşüyordum. <laughs> Baya baya düşüyordum. Ama bu ön kaldırma işi bayağı yorucu. Evet. Ah.
Touchable handlebars grip, mind frame.
Ah.
Aynen, hızlı giderken değil de yavaş giderken kaldırmak daha eğlenceliymiş. Ah. Ah. Bayağı yorucu bir şey oldu bizim için de. Bu şekilde ufak bir test sürüşü yaptık. Biraz daha süreriz daha. Ufak denemeler, yanılmalar yapabiliriz. Bunlar ilk denemelerimiz. Biraz daha denesek fena olmaz. Ama yavaş giderken denemek daha iyi olacak. Bak ayağımızı şuraya koyuyoruz spoiler'a. Spoiler'a koyup ön kaldırma işlemini gerçekleştirdim. Şu an tek motorda arka motor aktif. Arka motorla sadece yapacağım. Çünkü ön tekerle yaptığımda ön teker de bu sefer döndüğü için yere düştüğünde pati çekiyor. O da ön tekerin aşınmasına neden oluyordur eminim. O yüzden tekere de zarar vermeye gerek yok. Sadece arka tekerle kalkalım. Evet, burası boş mesela. Ah!
Pride shattered, lay it on the
Evet, gitgide tek tekerde sürüş mesafemiz uzuyor. Uzuyor ama hala tam olarak dengemizi bulmuş değiliz. O yüzden Tesla! Abi çok hızlanıyor ha. Bir anda hızlanıyor. Bunu S modda değil de D modda yapsak nasıl olur? Bakalım, pozisyonumuzu alalım. Evet. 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 Bir. Bir. Bir, iki. Abi. Kaldırmam gerekiyor galiba. Yani bu işlemi öğretecek kimse yok ki. Tek başımıza öğrenmeye çalışıyoruz.
Wheels twisted, mind playing.
<laughs> Oh, oh, oh. Sakin. Hızlı gitmiş olsam şu an bir yere çakılmıştım. Evet, kaldır.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Evet. Bahsettiğim şey gerçekleşti. Burayı gördüğünüz gibi yedik. <laughs> Ve kırıldı. <laughs> Motherfucker baby. Kırdık. Ya aman. Hiç hoş olmadı. Neyse, herhalde yapıştırılır. Fena düşüyordum ama. Neyse kayıttayız. Ay, buranın da kırılmış. Gördünüz mü? Arka çamurluk. Mortingen ama iş görür mü? Görür. <laughs> Biraz fazla şımardık. Olsun, o kadar, yapacak bir şey yok. Hala sağlamım. Hala tek parçayım. O yüzden sorun değil. Yapacak bir şey yok. Orayı bir şekilde kaynatırız da. Başka bir yerinde bir şey var mı diye bakıyorum. Tamam, gayet sağlam. Güzel bir cihaz. Ama arka çamurluk <laughs> mefta. <laughs> Biraz daha deneyelim. Bakalım neler gelecek başımıza. Ama çok mantıklı. Çok fazla kaldırdığımız zaman Wow, 2 saniye. Çok fazla kaldırdığımız zaman arka çamurluğun oraya sürteceği belliydi. Onu ben düşünüyordum aslında da. Başıma gelir mi gelmez mi onu bilemiyordum. Yazık ki geldi. Başa gelen çekilir. Dat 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 dat. Neyse sürüş yapalım. Sürüş yapmak da güzel. Neyse ki kırılan parça kırıldığı haliyle bile şu an titreme yapmıyor. Herhangi bir ses, titremedir, şudur budur onlar yok. Gayet güzel. <laughs> Adam haklı. Yola atladık bir anda. Ama bizim teker de güzel kaydı ha. Kaç diş şarjımız var? 4. 4 diş şarjımız var. Offroad tekerleri daha güzel fren tutuyor ya. Bu asfalt lastiği olduğu için kayıyor maalesef. Kaydığı için de tam olarak güvenim yerinde değil. Güvenmiyorum açıkçası. Kayması demek durmaması demek. O da bizim işimize gelmez. Bugün hava çok güzel. Aralık ayındayız. 2025 Aralık. Belki videoyu zıplayınca şey oluyor. Arka çamurluktan ses geldi. Siz duydunuz mu bilmiyorum ama. Lan titreme mi yapıyor ya? Hayda. Titreme değil, sürtme yaptı demin. Ay sürtme yapıyor. Aa, arka çamurluk gitti aga. Arka çamurluk ses yapıyor. Nasıl yapıyor acaba? Nereye sürtüyor acaba? Ah ya. Bunu nasıl yaparız ki? Neyse. Neyse size şeyden bahsedeyim. En azından bu sağlam. Bu gitti. Zaten bir şey diyeyim mi? Bunu zaten insanlar genelde çıkartıyor ama ben tamir etmeye çalışacağım. Bu çamurluk çünkü güzel duruyordu. Önde ufak bir çatlağı var ama buradaki çatlak. <laughs> Ama çok eğlenceliydi. Size şeyden bahsedeyim. Yani bunun içinde zaten alyan anahtarı veriyorlar. Scooter aldığınızda da. O da çok büyük, çok ağır. Ben o yüzden şöyle kendi iki tane alyanım var. Onları taşıyorum. Zaten sıktığım 2-3 tane vida var. Onları düzenli aralıklarla sıkmanız lazım. Çünkü birçok onvo sahibi arkadaş aynı şikayette bulundu. Vidalar yerinden düşebiliyormuş. Yani çok fazla sürmesi ve sallanması nedeniyle. O yüzden şuradaki vidaları genelde sürdüğüm ve aklıma geldiği zamanlarda sıkmaya çalışıyorum. Gevşeme olduysa bak mesela minik bir gevşeme olmuş. Gördünüz mü? Hafiften bir sıkma işlemi gerçekleştiriyorum. Aynı şekilde bu tarafa da. Aynı şekilde arka kısımlara da bu sıkma işlemlerini
Ağam eğlenir benimle.
Ne eğlenmez lan hadi.
<laughs>
yapacağız. Bak burası bayağı bayağı gevşemiş. Şuralara bak, çünkü çamurluğun üstü, çamurluktaki bu vidalar şu sallantı yüzünden zamanla gevşiyor. Gevşediği için de bunu sıkmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde arka tarafa da gördüğünüz mü, hafif hafif sıkabiliyorsunuz. Bunu her şey yapmamda ben ufak tefek, gördünüz mü? Evet. Bakın şuradaki video. Aman ya, ben telefonu elime alayım. Bu şekilde size daha net gösterebilirim. Bakın şuradaki video, içindeki vidalar sıkılması gerekiyor. Buraya.
Yine de şu kadar sıkmış oldum. Buraya da aynı şekilde.